Beklediğimiz bomba fragman yayınlandı. Yeni sezonda bize neler bekliyor? Masaya yeni oturan düşmanlar neler yapacak? Hapishaneye saldırı düzenlenecek. İlyas ölecek mi? Alparslan ve adamları İlyas'ı kurtaracak mı? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bomba fragman yayınlandı. Eşkıya beklediğimiz gibi efsane şekilde giriş yapacak. Yeni sezonda Hızır'ın içeride olmasıyla birlikte Alparslan'ın firar olması İlyas'ı bir numaralı hedef yapacak. İlyas'ın bu süreçte en büyük destekçisi Yaman ve Behzat olacak. Fragmana baktığımızda ilk masa sahnesi karşımıza çıkıyor. Masaya yeni oturan düşmanlar İlyas'a yeni masa teklifi yapacaklar. İlyas abisinin emanetine sahip çıkmak için teklifi kabul etmeyecek. iki yüz birinci bölümde hapishaneye büyük saldırı düzenlenecek. Bu saldırıda Tufan, İdris Reis ve Enişte diziye veda edecek. Bu saldırıdan sonra Hızır bir şekilde dışarı çıkacak. Hızır dışarı çıkar çıkmaz intikamını almak için savaşacak. İlyas ölecek mi? İlyas masadan kalktıktan sonra Alparslan ve adamları masaya saldıracaklar. Alparslan ve adamları bu saldırıda birçok kayıp yaşatacaklar. İlyas masadan çıktıktan sonra tuzağa düşecek ve burada öldüğü gibi gösterilecek. Burada bizlere ters köşe yapılacak, yani Ozan Akbaba diziden ayrılmayacak. Alparslan masayı bastıktan sonra İlyas'a yetişecek ve İlyas'ı kurtaracak. Eğer İlyas diziden çıkmış olsaydı yedinci sezonun afişine konulmazdı. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.